Uşak Milletvekili İsmail Güneş, 1953 yılında Kütahya'dan ayrılan Uşak'ın bugüne kadar hızlı gelişim gösterdiğini ifade ederek, birleşme durumunda büyükşehirin Kütahya olmasını arzu etmediklerini belirtti. Güneş, Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinan, Kütahya'nın Uşak'la birleşerek büyükşehir olmasından Kütahya'nın büyük avantajı olduğunu ve bundan da Uşak'ın istifade edebileceğini belirtti. Fakat büyükşehir olabilmek için en az 750 bin nüfus gerekmektedir. Burada Kütahya büyükşehir olduğunda Büyükşehir Belediyesi Kütahya'da olacak. Fakat Uşak 1953 yılında Kütahya'nın ilçesiyken ayrılarak bir il olmuştur. Kısa sürede hızla gelişip değişmiştir. Kütahya ile birleştiğimizde Uşak'ın konumu tekrar ilçe haline gelecektir. Dolayısıyla bunu hiç kimse istemez şeklinde konuştu. Milletvekili Ahmet Altay ise büyükşehir olma konusunda herkesin kendisinin büyükşehir olmasını isteyeceğini kaydetti. Altay, Fehmi Bey'in düşüncelerini ifade ederken büyükşehir olmasına bağlı olarak illerin Uşak ve Kütahya'nın büyükşehir olarak kamusal alanlardan daha fazla kullanacağı düşüncesiyle söylemiş bir teklif olarak değerlendirilebilir. Altyapısal olarak toplum tabanında karşılığı tam manasıyla açıklanamamış bir konu. Daha önce de ifade ettim, Kütahya'nın birçok ilçesi sağlık başta olmak üzere birçok ihtiyacını Uşak'tan kullanmakta. O zaman da ifade ettik, Uşak büyükşehir olacaksa bu şekilde değerlendirilebilir ama diğer türlü toplumumuzdan da bir karşılık bulamayacaktır dedi.